Ne oldu? Neredeyim ben?
Bayıldın. Benim evimdesin. Yani normal. Öğrendiğin onca şeyden sonra.
Kızlarımın ne yaptığını bilen var mı? Cemal.
Hayır tabii ki yok. Bu arada senin bilmen gereken bir şey var. Çilem'in bu olan bitenden haberi yok.
Bana fotoğrafta üç kız gösterdin.
Evet. Biri Azra. Çilem'in arkadaşı. Cinayette kızlara yardımcı oldu. Şimdi yorma kendini. Sen dinlen, istirahat et. Sonra konuşacağız zaten hep bunları.
Cemal, ne istiyorsun benden?
yirmi dört yıl önce ne istiyorduysam onu.
Seninle evlenmeyeceğim. Asla evlenmeyeceğim seninle.
Evleneceksin. Niye yapacaksın biliyor musun? Çünkü senin ve kızlarının hayatı benim şu iki dudağımın arasında. Bak şu an istesem hapse tıkabilirim onları. Sence kaç yıl verirler? Ha? Sen içeride yattın. Dayanabilirler mi?
Dayanamazlar.
Bence de dayanamazlar.
Sen aşağılık bir herifsin.
İplerin benim elimde Cahide. Ben seni nasıl istersem öyle oynatırım. Çok sarsıldın. Doğru düşünemiyorsun tabii. Ama olsun, ben bekledim. Çok zaman bekledim, gene beklerim. Olsun. Şimdi kızlarla konuşmaya gidiyorum. Onları annelerini güzel karşılamaları için hazırlayacağım. Sen de kendini toparlarsın bu arada. Gülistan!
Buyurun Cemal Bey.
Cahide Hanım'la sen ilgilen, ben dışarı çıkıyorum.
Seninle evlenmeyeceğim. Asla evlenmeyeceğim seninle.
Evleneceksin. Niye yapacaksın biliyor musun? Çünkü senin ve kızlarının hayatı benim şu iki dudağımın arasında. Bak şu an istesem hapse tıkabilirim onları. Sence kaç yıl verirler? Ha? Sen içeride yattın. Dayanabilirler mi?
Kurtaracağım kızlarımı. Onları senin ellerine bırakmayacağım Cemal.
Nerede kaldılar ya? Amcam yoldayız dedi.
İpek tamam, sakin ol. Yeme şu tırnaklarını da.
Geldiler.
İpek. Anne. Anne. Kızım. İpek'sin sen. Seni bırakmak zorunda kaldığımda da böyle, böyle tatlı tatlı bakıyordun. Güzel kızım. Anne. Dur bakayım sana. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Deren. Saçlarından tanıdım seni. Güneş saçlı.
Çilem. Deniz gözlüm.
Sakın. Sakın yaklaşma bana.
Tamam kızım. Sen nasıl istersen.
Ben Azra. Kızlarınızın arkadaşıyım.
Memnun oldum.
Anne. Anne. Gel içeri geçelim. Hadi içeri geçelim. Gel eve girelim. Hadi.
Kadın bunların anneleri miymiş?
Gel anne. Sana çay koyayım mı? Çay demledim. Ya da kahve de yapabilirim istersen. Yemek de var. Yemek koyayım mı?
Yok yok.
Bırak anneni rahat otursun.
Doğru, sen gel otur böyle. Gel.
Şöyle arkasına yastık falan da koysana. Babamızı neden öldürdüğünü rahat rahat anlatsın.
Çilem yapma.
Niye? Bizi neden babasız bıraktığını merak etmiyor musunuz?
Neden öldürdün babamızı?
Ben babanızı... Ben çok üzgünüm. Ben, ben gerçekten çok üzgünüm.
Üzgünüm mü? Bizim hayatımızı mahvettin sen. Bebektik ya biz, bebek. Sevilmeye, korunmaya en çok ihtiyacımız olduğu zaman sen bizi annesiz ve babasız bıraktın.
Şimdi gelip sadece üzgünüm mü diyorsun?
Çilem yeter. Annenizi hırpalayın diye getirmedim buraya.
Amca, bu kadın bizim babamızı öldürdü.
yirmi dört yılda hapis yattı. Adalet yerini buldu. Bak, ben annenizi tanıyın diye getirdim. Affetmek ya da affetmemek sizin bileceğiniz iş.
Ben de affetmiyorum işte. Sen benim annem falan değilsin, duydun mu?
Çilem nereye?
Bu kadınla aynı çatı altında kalmak istemiyorum. Çekil.
Çilem otur.
Çekil.
Çilem! Lütfen oturur musun? Otur. Otur. Teşekkür ederim. Hepimiz için zor bir an. Ama biz bunun böyle olacağını konuşmuştuk değil mi? Senin yerin kardeşlerinle annenin yanı. Teşekkürler. Evet. <clears throat> Şimdi bütün aile tekrar bir araya geldiğine göre konuşmamız gereken başka konular var. İpek, ben bütün borçları ödedim. Evin, bağların, zeytinliklerin hepsinin borcunu ödedim. Artık annen ve kardeşlerinle burada rahat rahat yaşayabilirsin.
Amca çok teşekkür ederim. Yani ne diyeceğimi bilemedim.
Teşekküre gerek yok. Artık bana borçlusun. Kocan Tekin döndüğünde yavaş yavaş ödersiniz. Acele etmeye gerek yok.
Ben Tekin'in dönmesini beklemeyeceğim. Ödemek için ne gerekiyorsa yapacağım.
Biz aileyiz, olur mu öyle şey? Aileler böyle zamanlarda birbirlerine destek olurlar. Öyle değil mi Cahide? Neyse. Çok uzun zaman oldu. Sizin anne kız konuşacaklarınız vardır. Yarın gene uğrarım. İyi akşamlar.
Ben seni geçireyim amca.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız bakalım?
İyiyim, siz?
Geç Gülistan.
Buyurun.
Merhaba. Oo, hepinizi bir çatı altında görmek ne güzel, ne mutluluk. Çok güzel bir kahvaltı sofrası.
Öyle vallahi. Aile saadeti yaşıyoruz.
Otursanıza.
Önce ben size Gülistan'ı tanıştırayım. Gülistan uzun yıllardan beri benimle beraber. Hani eviniz çok büyük, belki yardıma ihtiyacınız vardır diye sormak istedim. Eğer kabul ederseniz.
Yani ben de birini arıyordum aslında ama. Tamam, olur. Teşekkür ederim. Ben size evi gezdireyim o zaman.
Aa, ben ekmeği unutmuşum. Amca sen otursana, ayakta kaldın.
Tamam. Nasıl geçti kızlarınla ilk gecen? Çok sessizsin, iyi misin?
İyiyim.
Seni sevmiyor.
Sana öyle geliyor.
Yo, buz gibi bakıyor sana.
Bana minnettar. Ben olmasaydım kızlarıyla buluşamazdı.
Vallahi bana hiç öyle gelmedi. Nefret ediyor gibi sanki senden. Dün İpek'le Deren'e yalan söyledin. Yok mecbur kalmışsın da, yok zor durumdaymışsın da. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi kurtardın kendini ha. Ne hissettiriyor bu bana biliyor musun? Yarı yolda bırakılmış gibi.
Ben kendimi kurtarmadım. Ben durumu kurtardım. Ben sana bir fırsat verdim. Annen de Azra da elinin altında. Kimden ne intikam almak istiyorsan al. Ben daha senin için ne yapayım?
Yalnız bırakıyorsun beni burada.
Bırakmıyorum, bırakmam. Saçmalama. Ben hep senin yanındayım. Sen rahat ol. Tamam. Kendine iyi bakman lazım. Bir şeyler yemen lazım, otur.
Deren, iyi misin?
Yok bir şey.
Ah, acıyor mu? Dur, dur bir dakika. Dur.
Yok bir şey, geçer şimdi.
Dur tamam, ilk önce bastıralım sonra bantlarız. Ah.
İyi misin?
Ne olur bir şey söyle artık. Ben seni sevmek, sana sarılmak, seni affetmek istiyorum. Ama susuyorsun.
Deren ne olur ağlama lütfen.
Geçiştirme beni, cevap ver. Yapmak zorundaydım de, baban çok kötüydü de ya da ne bileyim kazayla oldu da ben istemeden yaptım de. Ama bir şey söyle. Bir şey söylesene. Hala susuyorsun. Bak hala susuyorsun, söylemiyorsun hiçbir şey. Ya sen görmüyor musun ne halde olduğumuzu, nasıl acı çektiğimizi görmüyor musun? Neden yapıyorsun, neden öldürdün babamı söylesene.
Deren, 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 Deren.
Ya söylesene neden?
Deren sakin ol. Lütfen sakin olur musun? Lütfen. Lütfen bak anneni de üzüyorsun, daha fazla üzme hadi. Tamam canım, sakin. Bitmeyecek bu sorular biliyorsun değil mi? Sana bir hikaye uydurmamız lazım. Senin bir sevgilin mi olsa acaba? Ha? Evet, senin bir sevgilin var. Sonra abim sevgilin olduğunu öğreniyor adam. Deliye dönüyor. Ondan sonra tartışıyorsunuz, sen onu öldürüyorsun.
Hayır.
Anlatacaksın. Ben sana ne söylersem, hangi hikayeyi anlatırsam onu anlatacaksın. Şimdi gideceksin kızların gözünün içine baka baka benim sana kurduğum hikayeyi anlatacaksın. Hadi.
Ev biraz büyük ama zorlanacaksın yani. Sorun değil. Anne, ne oldu?
Gülistan, sen bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Benden bir açıklama istemiştin kızım. Tamam. Bütün olanları anlatacağım.
Babanızı ben öldürmedim. Ben masumum. Ben hiçbir şey yapmadım. Biz birbirimizi çok seviyorduk. Çok aşıktık. O kadar mutluyduk ki.
Kim yaptı peki?
Bilmiyorum. Ben babanızın odasına girdiğimde babanız vurulmuştu. Ama tabancanın üstünde benim parmak izim olduğu için ispatlayamadım. Benim üstüme kaldı. Masumum dedim, suçsuzum dedim ama ispatlayamadım.
Polis araştırmadı mı?
Araştırdı. Ama benden başka şüpheli yoktu.
Biliyordum. Masum olduğunu biliyordum.
İnsan yirmi dört yıl boyunca daha sağlam bir bahane bulur bence. Dün bir anda bunu mu buldun?
Çilem kes sesini. Yeter ya. Masumum diyor işte, duymuyor musun?
Amca, sen inanıyor musun bu kadına?
İnanmak istiyorum.
Ben kimseyi öldürmedim. Ben masumum. Ben sizi bırakmak istemedim. Ama sizi benden koparıp götürdüler. Beni alırlarken bir tek sen ağlamadın Deren, biliyor musun? Anne biz şimdi uykuda mıyız? Uyanınca yanımızda olacaksın değil mi demiştin. Artık uyandık. Ben de buradayım.
Anne. Anne.
Yürüyorum hasretin acının üstüne, sığmıyorum dünyaya, Dar geliyor. Geceler mi uzadı? Bu karanlık ne? Gönlümün bayramları şenliği söndü. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var.
Ne yaptın sanıyorsun sen? Seninle anlaşmadık mı biz? Babanızı ben öldürmedim ne demek?
Yapamazdım Cemal. Kızlarımın benden nefret etmesini istemiyorum. Zaten onları benden bir kez ayırdın. Bir daha buna müsaade etmem.
Sen kendi hayatının kontrolü kendi ellerinde mi zannediyorsun? Senin iplerin benim elimde, benim, benim. Ben ne istiyorsam onu yapacaksın. Ama yaptığın bu aptallığın cezasını kızların ödeyecek.
Ne demek istiyorsun sen?
Gideceğim polise, kızlarının işlediği cinayeti anlatacağım. Sen bilirsin.
Hayır Cemal, bunu yapamazsın.
Yaparım. Bal gibi de yaparım. Yapacağım, göreceksin.
Cemal.
Ver o zaman.
Neyi?
Kimliğini ver.
Ne yapacaksın kimliğimi?
Nikah işlemleri için lazım. Ver.
Cemal, bunu yapmayacağım.
Ne oldu? Hani çok seviyordun kızlarını. Ha? Ne oldu, ne oldu? Kızların için kendini feda edemiyorsun. O kadar da iyi bir anne değil misin ha?
Tamam, buraya gel. Ne istiyorsan yapacağım.
Teşekkürler. Seni seviyorum.